Şey yaptım. Eski Borussia Dortmund günlerimden gelen, yaptığımız işlerden gelen, tanıdığımız, güvendiğimiz, yurt dışında futbolu çok iyi bilen, bazı kulüplerin Şampiyonlar Ligi'nin finaline kadar yükselmesine vesile olan insanlardan oluşan, yurt dışında ve Türkiye'de de Fenerbahçeli özellikle güvendiğim birkaç futbolcuyla beraber bir futbol aklı oluşturduk. Şimdi onlara sadece izleyin dedim. İzliyorlar. Sonra durumu değerlendireceğiz.
Yöneticiniz belli mi şimdiden?
Şimdilik benim.
Tamam, teşekkürler.
Burada bir el var. Oraya verelim. Heh.
Evrim Zengi, Beyaz TV. Saadettin Bey, hayırlı uğurlu olsun. Hem Fenerbahçe için.
Devrim 25 senede öncesinden zaten bakıyorum eski yüzlerden ha, bir de sen varsın.
Sağ olun. Şimdi Saadettin Bey, zaman zaman bazı aksiliklerden, zaman zaman da sizin kendinizi belki de hazır görmemenizden dolayı birkaç kez başkanlıktan vazgeçtiniz ya da geçmek zorunda kaldınız. Eğer başkanlıktan vazgeçmeyip devam etmiş olsaydınız bugün daha kendinizi daha güçlü, daha böyle kazanmaya yakın olarak görür müydünüz? Ve bundan sonraki bir hamleniz olacak mı? Özellikle Başkan Aziz Yıldırım'a gideceğinizi söylediniz. Başkanın desteğini isteyecek misiniz? Sayın Hakan Bilal Kutlualp'le bir temasınız olacak mı? Bundan sonra
Dur abi, tek tek gidelim şimdi, ben bunları hatırlamam. Şimdi bir kere biraz yanlış bilgi sahibisin. Bir vazgeçme olmadı. Ben biraz önce de söyledim. İlk aday olabileceğim, biraz önce açıkladım onu. İlk aday olabileceğim zaman 2018'di. 2024'te de, o zaman hatırlatayım. 2024'te takım şampiyonluğa gidiyordu. Bir gün Ali Bey dedi ki ben bu sene bırakıyorum dedi. Hafif bir infial oldu. Sonra ben bu gittiğim üniversite konuşmalarında gençlerden biri sordu. Ali Bey bırakıyormuş, siz ne yapacaksınız? Ali Bey bırakıyorsa ben adayım dedim. O yer yerinden oynadı. Ya şampiyonluğa giderken nasıl çıkarsın diye. Herkes bekliyor ki çok kötü giderken birileri çıksın. Ali Bey yoksa biz varız dedik. Sonra Ali Bey'den randevu istedim. Bizim Ali Bey'le çok büyük bir samimiyetimiz yoktu. Sadece benim kardeşimle Amerika'da aynı okulda okudular. Başka da bir samimiyetimiz yoktu. Görüştük, buluştuk. Dedim ki ben bırakıyorsan aday olacağım dedim. Hatta orada dedim senden daha iyi yaparım diye biraz gülerek bir söyledim. O da düşünüyorum bırakmayı dedi ama bana biraz süre ver dedi. O süre uzadı. Ocak oldu, Şubat oldu. Bu arada dedim ki ben eğer gerçekten bırakacaksan ben de hazır olayım. Hani gelmiş olmak için gelmek isteyen biri değilim. Bizim için hayatımıza devrim hep fark yaratmak önemli. Sırf aday olmuş olmak için aday olacak da biri değilim. Defterleri aç bize dedim. O da 5. ayı topla açarım dedi. Çok sağ olsun, çok şeffaf davrandı.
Biz 500 imzayı topladık 2 gün, 3 gün içinde. Büyük olay oldu. Takım hala önde gidiyor. Hatırlarsanız 2023 Ocak Şubat olmuştu galiba, hatırlamıyorum tam detaylı. Nasıl toplar takım şampiyonluğa giderdi. Daha sonra da bir divan toplantısında Ali Bey bir takım eleştiriler oldu. Saadettin Saran imza topluyordu. Ali Bey de çıktı sağ olsun, sahip çıktı bana. Orada biraz daha ilişkimiz ilerledi şey açısından, yakınlaşma açısından. Çünkü ben vefalı bir insanım. Orada da bana sahip çıkması hoşuma gitti. Fakat sonraki süreç Mart oldu, Nisan oldu, uzadı. Ve ben yıpranmaya başladım. Ben de ekibim yıpranmaya başladık. Aradım dönmedi. Sonra ben ne olur ne olmaz diye hocalarla konuşmaya başladım. Mourinho ile, Conte ile vesaire. Bir gün Mourinho beni aradı. Sen benimle temasa geçtin ama dedi kulüpten de arıyorlar. Bir taraftan da işte Mesut Özil arıyor. Aradım Ali Bey'i. Açmadı. 2 dakika 42 saniyelik mesaj attım. Dedim ki aday oluyorsan çekilim, daha fazla yıpranmayayım. Hala düşünemedim diyor, düşünmedim diyorsun, düşünüyorum diyorsun ama hocalarla görüşülüyor dedim. Alacaksan da ben senden ucuz alırım onu dedim. Öyle yine bir irtibat sağlayamadık. Bazen öyle yapabiliyor. Biz o zaman dedik ki arkadaşlarla daha fazla yıpranmayalım. Çıktık bir tarih verdik. Yanlış hatırlamıyorsam 7 Mayıs'tı. Doğru mu Elif Hanım? 7 Mayıs'ta bir tarih verdik. 7 Mayıs şu saate kadar adaysan biz çekileceğiz, değilsen adayız dedik. Ve 14 dakika kala aradı ve gelmek istediğini söyledi. Buluştuk. Ben dedim sözümü yemeyeceğim. Ve orada öyle bir konuşma geçti. Dolayısıyla bir vazgeçme yoktu. İlk duruştaki günümüz, şeyimiz neyse, duruşumuz neyse sonunda kadar öyleydi. Ama dediğim gibi biraz önce bir dahaki kongrede şartsız şurtsuz adayım dedim. Bugün bu süreçteyiz. İkinci sorun neydi?
Sayın Aziz Yıldırım'dan randevu.
Aziz Bey'e ben birlik beraberliği söylerken devrim, bunu sakin yürütmeye çalışıyorum. Ali Bey'in etrafındakilere rağmen, benim de bazı etrafındakilere rağmen şuna kadar iyi getirdik. Dolayısıyla birlik beraberliği de samimi söylüyorum. Aziz Bey'den de inşallah görüşeceğim, isteyeceğim görüşmeyi. Ondan sonra değerlendiririz. Ama adaylık için bir destek istemeyeceğim kendisinden.
Peki Saadettin Bey, Hakan Bey'le birleşme durumunuz olabilir mi?
Ya da kazanmak için.
Bu konuyu görüşecek misiniz? Bir de
Biz şöyle, ben onu açık net söyledim. Ben sosyal medyadan, oradan buradan, etraftan, insanlar üzerinden haber göndermeyi seven birim değilim. Hiç zaman öyle olmadım. Neysem oyum, netim. Çıktım açıklama yaptım. Sen de takip ettin mi etmedin mi bilmiyorum.
Etti.
Bazı şeyleri etmemişsin. Dedim ki kapımız açık. Gelmek istiyorsa konuşuruz dedim. Şu ana kadar bir haber çıkmadı.
Başkanım ben takip ettim de sosyal...
Takip etsen vazgeçtin demezdin devrim.
Hayır işte orada oraya takıldığınızı biliyorum ama ben size açıklayayım. Nedeni şu an...
Neyse takılıyorum ben sana canım, boş ver.
Yok yok başkanım, nedeni şu. Sosyal medyada her yerde insanlar ya Saadettin Saran yine vazgeçer. 3 gün kala 5 gün kala vazgeçer diye yorumlar var.
Anladım. Anladım.
Ondan dolayı söyledim. Bir de son sorum da bu yarışı kazanma şansınızı nasıl görüyorsunuz?
İyi görüyorum.
Teşekkürler.
Tamam.
İrfan 25 Sözcü Gazetesi. Önce başarılar diliyorum başkanlık yarışında. UEFA ve FIFA ile görüştüğünüzü ifade etmişsiniz ama onlardan gelen bu özellikle başkanlık adaylığınızdaki devir ile ilgili onlardan gelen bir cevap var mı? Bu cevapla ilgili bizi bilgilendirir misiniz?
Şöyle, isim neydi pardon? Ha. İrfan Bey, FIFA neye bakıyor biliyor musun? İyi niyete bakıyor. Niyet gösterildi mi? Biz niyet gösterdik. Hem kendi şirket holdingimizin hisselerinden vazgeçeceğimizden, devredeceğimizden, hem de Tuttur'dan vazgeçeceğimizi, Spor Bakanlığı'na gönderdiğimiz devretmek istiyoruz yazısını dahil hepsini gönderdik. Bize söylenen bir sorun olmayacağını, çünkü özellikle iyi niyete bakılıyor. Bence Spor Bakanlığı'ndan da bir sorun olmayacak. Devretmemize izin vermemeleri için hiçbir gerekçe yok. Olursa o biraz.